Çin Seddi, engelleri aşmak. Hayat, hepimize Çin Seddi kadar büyük engeller koyabilir. Ama unutma, her yüksek duvarın ardında gizli bir fırsat vardır. Asıl mesele, bu duvarı aşmayı göze alıp ilk adımı atmaktır. Senin başarın, gösterdiğin cesarete bağlı. Çin Seddi, sadece bir savunma hattı değil, aynı zamanda insan azminin bir zaferi. Tıpkı Çin Seddi'ni inşa edenlerin yılmadan çalıştığı gibi, sen de hedefine ulaşmak için pes etmeden ilerlemelisin. Unutma, her adım seni zirveye daha da yaklaştırır. Engellerle karşılaşınca korkuların seni ele geçirebilir. Ama unutma, duvarın diğer tarafındaki fırsatları görebilmek için bu korkuları yenmen gerekiyor. Başarmak için önce inan, sonra harekete geç. Kendi içindeki gücün farkına var. Hayal kurmak güzeldir ama harekete